Dünya tersine dönseydi anneler. Kızım hadi uyan, okul vakti. Ya anne ya, bugün okula gitmesem olmaz mı? Tamam kızım. Bugün okula gitme. Okula gitme mi dedi? Of ya, artık bıktım ödev yapmaktan. Sen neden ödev yapıyorsun? Bırak bakayım o ödevi. Ödevimi bırakayım neden anne? Sen git şuradan telefonuna bak. Telefonla oyna. Tamam anne. Tamam. Bu annemde bir şey var. Efendim kanka. Kanka sabahlayamayız. İmkansız, annem asla izin vermez. Ben neye izin vermiyormuşum? Anne arkadaşım diyor ki sabahlayalım. İzin veriyor musun? Tabii ki de gidin. Gelmeyin hatta. İstediğiniz kadar durabilirsiniz. Neden izin alıyorsun ki? Sana izin veriyorum. Gidebilirsin. Tamam anne. Kanka annem izin verdi. Of ya, bu odaya da hiçbir şey sığmıyor. Tamam kızım, başka ev alalım. Başka ev mi? Anne sen iyi misin? İşte bu evi satın aldım kızım. Anne sen niye bu evi satın aldın? Gel gel içeri bak sen. Oha, mutfağa bakar mısın? Televizyon odası da varmış, bayağı iyi. Asansör de var. İnanmıyorum. Hemen ikinci kata çıkmam lazım. İkinci kat da varmış, bakayım bir. Şuraya. Aa, burası benim mi odam? Anne biz hemen buraya alalım. Anne biz hemen bu evi alalım. Zaten aldım kızım. Oley anne, teşekkür ederim. Oley, teşekkür ederim anne. Ya kızım uyansana. Sera, Sera diyorum. Tamam anne. Anne yeni evimize gidelim. Yeni evimi? Kızım ne diyorsun ya sen? Kalk hadi okula gidiyorsun. Okul mu? <laughs> Rüyaymış.